Ne? Sen, sen ne diyorsun Murat? Murat ne diyorsun sen? Ne kaçırması? Nasıl ya?
Ee, Hakan, Hakan söyledi. Su almaya gittim dedi. Döndüğümde kaçırılmış, öyle söyledi.
Ya nasıl olur böyle bir şey? Ya Zeynep daha küçücük çocuk, nasıl bir şey yaparlar ona? Murat bak.
Nazlı, Nazlı lütfen. Tamam ben bak ben bulacağım kızımızı. Söz veriyorum bulacağım. Ben şimdi parkın etrafına bakmaya gidiyorum.
Ben de geleceğim.
Tamam hadi.
Abi ben de geliyorum.
Hayır sen sen burada kal. Evde kimse yok. Sen evde dur, ben ben arayacağım seni, tamam? Arayacağım.
Çıkmam lazım benim buradan. Beni daha çok delirtecekler burada.
Burcu Hanım'la ilgili bir şey söylemek için erken. Sakinleştiricilerin etkisiyle şu an uyuyor. Uyandığında kendisini görüp nasıl bir yöntem izleyeceğimize karar vereceğiz. Bir terapi süreci olacak mutlaka. Ama yatırmamıza gerek olup olmadığını kendisiyle birebir görüştükten sonra söyleyebilirim.
Benimle konuşup öyle karar vereceksin demek ha? İyi.
Burcu yoğun bir tedavi süreci geçirdi. Bilginiz var mı bununla ilgili?
Evet, dosyasını detaylı inceledim. Kendisiyle ilgili tüm detaylara hakimim. Merak etmeyin. Bunları da göz önünde bulundurup en doğru yöntemi uygulayacağımıza söz veriyorum size. İçiniz rahat olsun.
Teşekkürler.
Ne demek? Bu arada burada beklemeyin. Burcu Hanım bir süre daha uyuyacak çünkü. Uyandığında arkadaşlar size haber verirler. Geçmiş olsun.
Sağ olun.
Teşekkürler.
Bakalım bundan sonra ne olacak?
Vallahi Burcu için iyi olacağından ben eminim.
Ne yapalım, çıkalım mı?
Çıkalım çıkalım.
Yavaş, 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 yavaş. Ne oldu? Nasıl oldu Gül? Ne oldu ya? Ne oldu?
Hakan ben anlamadım yani. Ben Zeynep'i sallıyordum bir anda. Bir anda bayılmışım. Adamın biri beni bayılttı.
Her şey benim suçum. Allah beni kahretsin.
Hayır. Hayır, senin suçun değil. Benim suçum ya. Benim suçum ya. Gitmemeliydim. Sizi yalnız bırakmamalıydım. Benim suçum.
Hakan.
Of.
Hadi kalk ne olur Zeynep'i arayalım kalk. Ne olur kalk Zeynep'i arayalım. Zeynep!
Zeynep!
Ya bırak. Ya bırak. Ya bırak dedim sana. Ya beni bıraksana. Ya bırak dedim. Bırak. Bırak dedim sana. Beni bırak. Bırak. Bırak beni. Ya bırak. Ya bıraksana.